Biliyorsunuz ki önceki videomda birine iyi bir gömeceğim demiştim. PKK'ların Fransa yaptığı eylemdeki olayları önceki videomda anlattım. Bu şahıs videolarını aynen şöyle başlıyor. Merhaba Kürtler, burası Kürdistan kanalı diye bir videoya başlıyor. Ve her bir videosunda Türkiye'ye sallıyor. Yani Türkiye'de iftiralarda bulunuyor. Ve şu anda Kürdistan'ın tüm tarihi geçmişine bir bakalım. Kürdistan diye bir yer var mıymış? <laughs> Bakın hiçbir gelişme yok.
Katledildiğimiz için buraya mülteciler olarak geldik. Biz
Siz oraya mülteci olarak gittiniz, evet, ama bir şey eksik. Avrupa ülkeleri piyonlarını geri çekti. Yani siz Türkiye'yi bölmek, Kürtlerin arasında Türkleri kötülemek, polemik çıkarıp Kürdistan kurmak isteyenler, senin gibi para neredeyse oraya koşan o tipler aslında bir piyondu. Ve siz piyonlar sizin ipinizi tutanlar tarafından geri çekildiniz. Bu mültecilik değil, siz bir ırk değilsiniz. Senin biz diye bahsettiğin şey PKK. Yani siz PKK'lılarsınız. Yani siz suçlusunuz. Eğer bu haklı bir dava olsaydı tüm Türkiye'deki Kürtler orada olurdu. Ama neredeler? Evet, Türkiye'deler. Şimdi PKK'yız diyorsan evet, siz bunları yaparsınız. Çünkü sizin anatominizde anarşi var. Sizin amacınız hep paraydı. Ama biz Kürdüz dersen orada dur derim. Sen Kürt değilsin. Sen PKK'nın tohumusun. Ve oradakileri savunduğun için bu bunu gösteriyor. Sen kalkıp her olayda Türk devleti bizim düşmanımız diyorsun. Türk devleti Kürtlerin düşmanı değildir. Sen Kürtleri Türkiye'yi düşman olarak gösteriyorsun. Kürdü de Laz'ı da Çerkesi de Türkiye vatandaşıdır. Şunu unutmayın. PKK Kürtler için bir şey yapmıyor. PKK para için bir şeyler yapıyor.
bu işin içinde Türk devletinin eli vardır.
Türkiye'nin hani nerede eli var göster bana. Allah aşkına o eli bana göster ya. Nerede o el?
Kürtler terörist bir millettir. PKK teröristtir.
Bak orada ne yazmış? PKK yazmış. Kürt mü demiş? Kürtler terörist mi? Ve Kürtleri terörist diyen bir tane politikacı gösterebilir misin bana? Adam PKK'ya terörist diyor. Kürtlere demiyor. Çünkü PKK teröristtir. Bunu herkes biliyor. Sen bunları nasıl rahat rahat Türkçeyle konuşabiliyorsun? Evet kendisi kesin Avrupa'da yaşıyor. Çünkü Türkiye'de PKK'yı savunarak rahat rahat Kürtçüyüm diyerek Kürtleri savunduğunu iddia dahi edemezsin. Ve bu şahıs sürekli Türkleri kötülemek için videolar yapıyor. Ve bizim destanlarımızda olan bir ismi dahi kötülemiş. Neymiş, Alper Tunga yokmuş. Vay vay. Destanlar sözle aktarılan şeylerdir. Ama Türkler destanlarını uçan kahramanlar vardı diyerek anlatmazlar. Gerçek bir hikaye üzerinden anlatır. Çünkü Türkler hayallere pek inanmaz. Türkler hayal etmez. Türkler gerçekleştirir. Bakın burası Türkiye. Biz ne zaman hayal kurduk? Evet arkadaşlar, Alper Tunga resmini o zamanlar çektirdi. Adam selfie çekmiş baksanıza. Bir de gidip Kızılderili kostümü giymiş. <laughs> Lan bu eski bir resim değil. Bu resim yeni çizilen bir resim. Ve bu resim sadece bir tasvir. Hatta sen şunu görsen Yavuz Sultan Selim'e küpeli dersin. Sakın o ağzındaki baklayı çıkarma. Yoksa o dilini Türk milleti içine gömer. Yavuz Sultan Selim hiç resmini yaptırmadı. Ve Yavuz Sultan Selim şık giyinen biri değildi. Küpe dahi takmazdı. Hiçbir şekilde mücevherat dahi takmazdı. Hatta oğlu Süleyman'a oğlum annene giyecek süs bırakmamışsın gibi söz dahi söylemişti. Ve o zaman bunu çizen adam Yavuz Sultan Selim'i görmediği halde bunu çizmiş. Bir minyatüre dahi gerçek olarak bakılır ama o bile şüpheli kalır. Sonuçta bunlar eski resimler ve Nötrler. Bakın Türk ve Kürt deyip kıyaslama yapmak istemiyorum. Ama bu arkadaş sürekli bunun kıyaslamasını yapmış. Ama Türklerin atası Alparslan'ın zamanında Kürtlerin lideriyle sarılıp Anadolu'da at sürmüşler. Bu Türk ve Kürt ırkı hiç ayrılmadı. Bu arada Kürt ırkı yıllar önce Mezopotamya bölgesinde yaşamış ve Dağlılar olarak adlanılmıştır. Yani böyle bir ırka yok demek yanlış olur. Sen sadece bir toprakta yaşayıp hiçbir devlet kurmadan küçük küçük devletlerin bile kölesi olup şimdi gelip benim ırkımın varlığını sorarsan ben de sana anlatırım. Sadece şunlara bakman yeterli olur. Sen tarihini bir makalede anlatırsın, ben tarihimi 5 kitap ve 18 makalede anlatırım. Aradaki fark budur. Sen bana haritadan vatanını dahi gösteremezsin. Ben sana kendi öz vatanımı ve atalarımın ayak bastığı her bir toprağı gösteririm. İşte Türk ve Kürt arasındaki ayrım da budur. Eğer ayrım istiyorsanız kralını dahi yaparım. Ama bu burada olmaz. Buradaki olayımız Kürt meselesi değil. Buradaki meselemiz Kürt ve Türk'ü ayırmak isteyenlerin ülkemize ve kardeşlerimize yaptıkları saldırılardır. Yine diyorum, Kürdistan diye bir yer yok.
Ben de bazen korkam.
Evet, korkaksın. Siz PKK'lılar çok korkaksınız. Türkiye'de 15 Temmuz zamanında planlarınız gerçekleşmedi diye gittiniz orada eylemler yaptınız. Kimse de bu PKK'lıları ülkemize aldık ve bunlar terör olarak görülmesine rağmen bunlar nasıl burada özgürce propaganda yapabiliyorlar diye sormadılar, demediler. Biz saf mıyız? Biz bilmiyor muyuz? PKK'lıların Fransa'da rahat rahat gezdiğini bilmiyor muyuz? Eğer yiyorsa vatanım dediğin senin hayalinde olan bölgeye gel bakayım. Bir tane kendi Paint'ten çizdiğin bayrağını aç bakalım ne oluyor. Açamazsın değil mi? Kendin de biliyorsun orada neler olduğunu. Neden de orada tutunamayıp Fransa'ya ya da diğer ülkelere gittiğinizi çok iyi biliyorsun. Bir kere siz Kürt değilsiniz. Siz PKK'sınız. Yani pezevenk kahpe komitesisiniz. Türkiye'nin doğusunda eylem yapanlarsınız. Siz doğuda kendi milletinizi öldürenlersiniz. Bunlar güya kendi milletlerinin haklarını savunuyorlar. Ama kendi milletine olanı canlı bomba yapıp dışarı salıyordunuz. Binlerce Türk'ün ve Kürd'ün kanını döktünüz. Kadın çocuk demeden saldırılar yaptınız. Kürt'e de saldırdınız, Türkiye'de. Sizin önünüzde sizin para kazanmanızı kim engellemeye kalkıyorsa ona saldırdınız. Doğu bölgesinde Kürdistan deyince ne olacak ben size söyleyeyim. Bunlar gidecekler oraya. Orada büyük bir terör yapılanması oluşacak. Çok kötü şeyler yapacaklar. Ve başta tabii ki de manda olacaklar. Ülkenin başındakiler de güzelce maaş ve vergileri yiyerek alem yapacak. Öyle bir şey yok. Anca rüyanızda görürsünüz. Bu kanaldaki arkadaş ez kurdim, yani ben Kürdüm diyor. Ben tabii ki de hiçbir Kürdün bunu demesine karşı değilim. Ama bir Kürdün çıkıp da biz Kürdistan'ız demesine karşıyım. Kürdistan deyince ne oluyor biliyor musunuz? Aa, Kürdistan diye düşünülen yer burası. Şimdi bakalım aslında burası neresiymiş? Evet, Türkiye'nin büyük bir bölümünü kaplayan yermiş. Hem Suriye'den hem İran'dan biraz da Irak'tan toprak alınmış bir görsel görüyorsunuz. İşte Kürdistan denilince bir Türk'ün aklına bu geliyor. Ve o yüzden biz Kürtlere değil bunu isteyenlere tepkiliyiz. Biz Türkiye'de bir Kürdistan kurdurmayız. Bunlar Avrupa'dan aldıkları desteklerle neler neler yaptılar. Zaten bu mevzu da Osmanlı'nın çöküş dönemlerine başladı. Çünkü Osmanlı düşmüştü. Toprak kazanmak istediler. Ama sürekli emelleri ortaya çıktı ve yakalanıp idam edildiler. Bak mesela şimdi bir videosunda Dersim bölgesinde Atatürk'ün Kürtleri katlettiğini söylemiş. Süleyman Soylu'nun Kürtleri suçlaması hakkında bir video yapmış.
Ama orada Süleyman Soylu Kürtleri değil PKK'yı suçluyor. PKK Kürtler değildir. PKK PKK'dır, teröristtir. Ve şunu merak ediyorum. Kürtleri kim suçluyor? Çok merak ediyorum. Kürtleri suçlayan biri yok. Onlar kesinlikle PKK'yı suçluyorlardır. PKK Kürt değildir. O burada da Oğuzhan Uğur'un babası Atilla Uğur'a sallamış. Babası Kürtleri katletmiş. Yo yo, o PKK'dır. Kesinlikle PKK'dır. Yani bir terörist oluşumudur. Burada bir yanlışım var. Biz dediğin şey Kürtler değil PKK'lılar. PKK'lılara rahmet okuyan bir insan olduğun için senin her biz deyişinde PKK'yı görebiliyorum. Sen milleti katleden, kendi milletini dahi burada öldüren bir oluşumu savunuyorsun. Ya ben anlamıyorum ya. Bunlar nasıl bunu işgal olarak görüyorlar? Bu işgal değil. Bunların işgal altında izledikleri şeyler ta Osmanlı'nın yıkılışından bu yana denilen şeyler. Osmanlı yıkılırken de bunlar çıkıp bunu diyordu. Ama oysa ki Osmanlı varken rahatça yaşayabiliyorlardı. Türkiye'de de aynı şekilde yaşayabiliyorlar. Ama kalkıp biz işgal ediliyoruz diyorlar. Senin savunduğun bu adam bir sürü Türk'ü katleden bir adamdır. Bu adam şapka takmadı diye değil, Türkleri öldürdü diye asıldı. Bir sürü sorun çıkardı diye asıldı. Türkiye'de başka bir devlet olmak istedi. Tarikatını kullandı ve Türkleri öldürdü. Atatürk de buna sessiz mi kalacaktı? O da menemeni yakın dedi. Ve biz yakacağız edeceğiz demeyiz. Yakarız ve ederiz. Biz Kürt düşmanı değiliz. Biz Türkler terörist düşmanıyız. Yıllardır bunu yapıyoruz. Biz insanların kanını canice alanların düşmanıyız. Biz insanları dağa çıkarıp onların kadınlarını tecavüz edenlerin düşmanıyız. Biz milletimizi savunuyoruz diye kendi milletini aç ve açıkta bırakanların düşmanlarıyız. Ama Kürtlerin değil. Kürtler Türkiye'de özgürce yaşayabilirler. Ama gözü parada olan Kürtler tabii ki de parayı seçip Kürtleri satacaktır. Ve Türkiye'de Kürt milliyetçiliği adı altında başka oluşumların köpekliğini yapacaktır. Ama yedirmeyiz. Bu toprakları tabii ki yedirmeyiz. Sana bir şey de hatırlatayım. Bu adama iyi bak. Aslında sen bu adamı çok iyi biliyorsun. Düşüncelerinde bir hata var. Bu adam Kürtlere bir şey yapmadı. Pezevenk kahpe komitesine karşı bir şey yaptı. Sen kalkıp Türkçe konuşarak Kürt propagandası yapıyorsun. Kusura bakmayın da ben sana Yıldıran'ın jopunu hatırlatırım. Hiç de çekinmem. Kürt propagandası yapanlara, ülkemizi bölmeye çalışanlara Yıldıran jopunu tanıtın. Nasıl bir jop olduğunu gösterin. Ben çılgın Nei. Beni unutmayın.